Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, genelde e, piyasalarda e, birikmiş bir enerjinin hala büyüyerek devam ettiğini söyleyebilirim. E, daha önceki e, görüşlerime, yani e, genel piyasa görüşlerine ilaveten e, siyasetin de <clears throat> gerilmeye başladığını ve bunun da para piyasalarında, özellikle finans piyasalarında e, olumsuz etkilerini önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. Olumsuz olarak yansımasını e, yakından göreceğiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, Ford Oto değerlemesine baktığımızda e, piyasa e, araştırma gerek e, aracı kurum değerleme uzmanları olsun, e, Ford Oto için öngörülerini ortaya koyduklarında ben ısrarla e, yanıldıklarını beyan etmiştim. yüz altmış bir lirada işlem görürken henüz e, bundan e, on beş yirmi gün önce ben ısrarla e, olması gereken fiyatının hala altında olduğunu söylemiştim. E, sonradan bir hafta geçtikten sonra aradan e, aracı kurum değerleme uzmanları, analistleri e, birdenbire e, U dönüşü yaptılar. Ford Otosan hakkında şirketi modellerinden çıkarttıklarını söylerlerken e, aylar öncesinden açıklamış olduğu yatırımını bu sefer e, çarklarının sebebi olarak gündeme getirmeye başladılar. Ford Otosan'la e, ilgilenen arkadaşlar benle iletişime geçtiklerinde e, hissenin olması gereken değerinin e, o dönemlerde çok ucuz olduğunu, e, ucuzdan ellerinden malları çıkartmamaları gerektiğini, e, benim e, koyduğum hedef fiyatın iki yüz kırk yedi lira olduğunu söylemiştim. Onlar e, burada bunu e, teyit edeceklerdir.
Bundan sonra ne olur? Ee, bakın arkadaşlar, <clears throat> bundan sonra olacağı şu. Yani e, bu haberler e, hisse senedinin çoğunluğunu elinde bulunduranlar için e, tekrar, yani çıkartmış olsalar bile tekrar aldılar ise e, bu fiyat aralıklarından e, ellerinden, yani model portföylerinden çıkartmak için fırsat olarak değerlendireceklerdir. E, bana göre beklentisini gerçekleştirmiştir. E, arkadaşların bu konuyu göz önünde bulundurarak Ford Oto'yu ona göre değerlendirmelerini gerektiğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, yine eğitim videolarımıza devam edeceğiz. Kaldığımız yerden net işletme sermayesini ve nakit akım para tablosu arasındaki farklılıkları ve önemini ortaya koyan eğitim programımıza, gelecek eğitim programımızda devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese sağlıklı, mutlu hafta sonları diliyorum.